Selam, hoş geldiniz Çünkü Yaşamak Güzel kanalına. Umarım iyisinizdir. Bugün bu videoda kontrol edemediğim beş tane durum hakkında nasıl üzülmemeyi başarıyorum, bundan bahsedeceğim. Hadi videoya başlayalım. Evet, bazı şeyleri ne yaparsak yapalım kontrol edemiyoruz. Kendi kontrolümüzde zannediyoruz. Biz çok uğraşırsak belki düzeltiriz zannediyoruz. Fakat işler öyle değil gerçekten. Bazen bazı şeyleri bilmek ve aynı o bildiğimiz bazı şeyleri uygulamak çok zor olabiliyor. Aklıma şöyle bir örnek geldi mesela. Ee, zararlı, dumanlı bir içecek var. Buna bağımlı insanların hiçbirinin ben bu zararlı değil diyeceğini düşünmüyorum. Ama gel gör ki bırakamıyorlar. Neden? Çünkü bağımlılar. Bu çok zararlı dersin, bunu bırak dersin ama bırakmaz. İşte ben de diyorum ki bazen bir şeyleri bilmek ve aynı şeyleri uygulamak zor oluyor. Aynı yollardan ben de geçtim. O yüzden bu videoda madde madde anlatmak ve bununla ilgili bulduğum ufak ufak çözümleri söylemek istiyorum. Bunlar tamamen bizim veya kendimizin kontrol edemediği şeyler. Hazır mısınız? Hadi birinci maddeyle başlayalım. Birinci maddemiz. Başkaları benim hakkımda ne düşünüyor? O kadar çok şey düşünüyorlar ki. O kadar çok şey düşünüyorlar ki. Ki bu en yakınlarınız bazen eşiniz, evladınız, sevgiliniz veya en yakın arkadaşınız olabiliyor. İşte başkalarının bizim hakkında olan düşüncelerine zerre kadar etkimiz yok. Olmuyor. Sizler ne kadar iyi insan olursanız olun, o karşınızdaki kişiye ne kadar büyük iyilikler yapıyor olursanız olun, o kişinin sizin hakkınızdaki düşüncelerini değiştiremeyeceksiniz. Çünkü o kişinin beynine giremiyorsunuz. Bunun için de uğraşmaktan vazgeçin. Çünkü ben vazgeçtim. Böyle kendimi anlatma, doğru anlaşılma çabasına girdiğim çok oldu. Ay beni yanlış anladı. Ben öyle demek istemedim aslında. Sen beni yanlış anladın. Bu cümleler benim hayatımda o kadar çok vardı ki. Sonra bir baktım benim bu çabalarım hep boşuna gitti. Çünkü gerçekten karşıdaki kişinin düşüncesini bir gram bile değiştiremedim. Çünkü neden biliyor musunuz? O kişi ona inanmak istiyor. Ve inanmak isteyen kişiye ne yaparsanız yapın etki etmeyecek. Ve benim bu konuda kendi kendime söylediğim mottom şu oldu. Kişi ancak sende içindekini görür. Eğer onun içerisinde pis, kötü, çirkin şeyler varsa seni de öyle görecek. Eğer onun içinde iyilik, güzellik, insancıllık varsa seni öyle görecek. O yüzden çok da şey yapmamak lazım.
İkincisi, başkalarının bile bile yaptığı hatalar için kendimi yıpratmak. Son bir yıldır bunları yapıyorum. Onun öncesinde herkes doğru yapsın, herkes iyi yapsın, herkes en iyisini yapsın diye kendimi paralıyordum. Mesela karşımdaki kişi kötü besleniyor. O bunun farkında. Aa öyle yapsan şöyle olur. Bak böyle güzel beslenmelisin. Bak sağlığın için iyi değil. O kişi bilmiyor mu sanki? Biliyor. Aynı şekilde videonun başında söylediğim o zararlı dumanlı içecek içinde. Çok yorum yapardım. Ay şöyle zararlıdır, böyle zararlıdır. O insanlar bunu bilmiyor mu Tuğçe? Biliyor. İşte kendimi o kadar harap ediyordum ki ya yanlış ama ya bu yanlış, bunu yapmamalı. Kendine zarar veriyor. Kendini bile bile ateşe atıyor. Yapma dedim Tuğçe, yapma. Çünkü kimseyi değiştiremediğimi gördüm. Veya anlık değişimlerin gerçekleştiğini ve sonra tekrar o kişilerin eski davranışlarına geri döndüğünü gördüm. Ve o zaman böyle kafama dank etti. Ya dedim ben niçin uğraşıyorum? Gerçekten niçin uğraşıyorum hani? Niçin? Sonra dedim ki uğraşma. Ve kimse istemeden de tavsiye verme. Çünkü öyle bir çağdayız ki bilgi paçalarımızdan akıyor. Her yer bilgi, her yer bilgi. Elimizde tuttuğumuz şu telefonla dünyanın öbür ucundaki bilgiye ulaşabiliyoruz. İnsanlar artık küçükten büyüğe, en yaşlısından en küçüğüne kadar bütün doğru bilgileri biliyor. Ama mesele bunu yapmak. Bu yapmak kısmı da sadece kişi kendisi istediği zaman oluyor. O yüzden artık başkalarının bile bile yaptığı hatalar için kendimi yıpratmamaya ve karışmamaya karar verdim. Ve artık çok mutluyum. <laughs> Kafam rahat. üç. Kaygılarım için kendimi yıpratmama. Ay gelecekte şu mu olur? Ay yarın bu mu olur? Ay haftaya şunu mu görürüm diye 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 uykusuz geceler, yenmiş kanamış dudaklar, yenmiş tırnak etleri yaşadım. Kaygılar beni çok yordu. Çünkü zaten e, genel olarak da kaygılı bir tiptim. Özellikle anne olduktan sonra kaygılarım tavan yaptı. Her gece kızımı uyuttuktan sonra o yatağa girince acaba şu kötü şey mi olur? Acaba kızım böyle kötü bir şey mi yaşar diye diye o uykularımı bölük pörçük yapıyordum. Bir türlü dinlenememiş uyanıyordum. Sonra bu kaygı meselesiyle ilgili birazcık araştırma ve okuma yapmaya başladım. Hatta bir dizi var, Afterlife. Orada e, adam var ya, ölen eşinin mezarının başında oturuyor. Yaşlı bir kadınla sohbet ediyorlar. Orada bir cümle var. O cümleyi söylemek istiyorum ve ben bu cümleyi yaklaşık sekiz dokuz ay önce gördüm ve gerçekten benim için bir mihenk taşı oldu. O cümle aynen şu: Hayatımda birçok endişem oldu ama çoğu yaşanmadı bile. Ya yaşanmayan veya belki de hiç yaşanmayacak şeyler için bu kadar üzülmeye, kafa patlatmaya değer mi? Bence değmez. Bu konuda da en büyük ilacım tabii ki tevekkül oldu. Allah'a güvenmek ve Allah'a dayanmak oldu. Kadere sonuna kadar teslim olmak oldu. Dedim ki Allah'ım sen istemezsen hiçbir şey olmaz. Tabii kadere bırakıp her şeyi de salmadım. Önlemlerimi alıyorum. Ee, kızımın ulaşabileceği zararlı deterjanları, ilaçları tabii ki kaldırıyorum. Hani onları ortalıkta bırakıp Allah'ım sen istemezsen zaten e, kızım böyle zararlı şeylere dokunmaz demiyorum. Önce tedbirimi alıyorum. Ondan sonra da diyorum ki Allah'ım sana güvendim. Gerçekten bu tevekkül veya şimdi şey deniyor ya, akışa bırakmak benim en büyük ilacım oldu ve hani henüz gerçekleşmemiş ve belki de gerçekleşme ihtimali hiç olmayan şeyler için bu kadar üzülmeye değmez olduğunu anladım. Neden? Çünkü benim kontrolümde değil. Dört, başkalarının davranışları. Ama nasıl? Bana olan davranışları. Bir tane kitabım var benim. Çok sevdiğim Dört Anlaşma kitabı. Sırf o kitaba ayrı bir video çekmek istiyorum ama oradaki bir bölüm var. Kişisel algılama. Çok kişisel algılayan bir insandım. İş yerine gidiyorum. Bir arkadaşım bana, sevdiğim, samimi olduğum bir arkadaşım, günaydın diyor. Allah diyorum ya. Bir şey yaptım. Kesin onu kıracak bir şey yaptım. Ben dedim kesin onu üzecek bir şey yaptım. Ama sonra bir öğreniyorum ki bambaşka bir derdi var. Çocuğu hasta, eşiyle kavga etmiş. Yani olan olayla benim hiçbir alakam yok. <laughs> İşte bu yüzden ben nasıl başkalarının davranışlarını kontrol edemiyorsam, başkalarının bana olan davranışlarından da çok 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 üzülmemeye çalışıyorum. Hani ay tamamen üzülmüyorum, hiç kafama takmıyorum değil. Tabii ki birazcık kafama takıyorum ama bu kısa sürüyor. Mesela yakın zamanda da yaşamış olduğum gerçek bir e, olayı anlatabilirim. Sevdiğim ve kendisi tarafından da sevildiğimi düşündüğüm bir arkadaşım var. E, şimdi kimse bu videoyu izleyince sormasın ben miyim ben miyim? Önemli değil. Birdenbire bana tavırlı bir selam vermeye başladı. Ama hiçbir sebep açıklamadan, hani ilk birkaç gün kişisel algılama bir derdi vardır dedim. Sonra bir hafta geçti, hala aynı tavrını devam ettirdi. Sonra hani böyle hissedersiniz ya, hani gerçekten bir şey olmuş ve bu kişi bana tavır almış. He dedim, onu hissettim. Gerçekten o tavrın bana özel olduğunu hissettim ve gördüm. Ondan sonra dedim ki madem bu arkadaş seninle bu sorununu konuşmadan direkt tavır alıyorsa sen de konuşma dedim. Çünkü o seninle konuşmaya değer görmüyorsa seni, sen neden onunla konuşasın ki? Aa ne oldu? E, seni kıracak bir şey mi yaptım? Neden bana tavırlı günaydın diyorsun veya hiç demiyorsun?
Bundan vazgeçtim mesela. Yani diyeceğim o ki gerçekten konuşmaya değer kişilerle zaten böyle şeyler yaşanmaz. Ama çok sosyal varlıklarız. Hepimizin gün içinde muhatap olduğu insan sayısı çok fazla. Ama karşımdaki kişinin, kişilerin davranışlarını kontrol edemediğimi fark edince orada bir dur dedim. Üzülme. Ve mesela trafikte her gün yaşıyorum. Diğer şoförlerin sana olan tavırları. Gerçekten bunları kafana takarsan, kendime diyorum, güne inanılmaz moral bozukluğuyla başlayabilirsin. Burada ben bir seçim yapıyorum. Bu hiç tanımadığım, bir daha hiç görmeyeceğim bu şoförlerin bana olan agresif yaklaşımlarını kafaya takarak mı güne başlayayım? Ya da nasıl olsa bu insanları bir daha görmeyeceğim, o yüzden umurumda değiller diyerek günüme mutlu bir şekilde mi başlayayım? Tabii ki başlarda kafama takıyordum, kişisel alıyordum. Allah'ım neden bana kötü davranıyorlar, neden bana sert yapıyorlar diyordum. Ama bugün öyle bir şey yaşadım ki dümdüz yolumda gidiyorum ya, dümdüz. Ara yoldan birisi geliyor, yol hakkı benim. Bana müsaade etmiyor. Şuraya kadar geldi. Dedim bir dakika. Böyle yapıyor, geç yapıyor mesela. Ah dedim Allah'ım, gerçekten sinirlenecek olsam o kadar sinirlenirim ki. Sonra geçtim gittim. Onu, o olayı orada bıraktım. Kafamda e, saklamadım bile diyeceğim ama şu an bunu anlatmak da <laughs> aslında kafamda sakladığımı gösteriyor. Ama gerçekten üzülmedim. Çünkü o kişi ben olmasam da yine aynı davranışı yapacak. Sadece tesadüf eseri ben çıktım. Ve bu sinirli insanların, sinirli şoförlerin, ki neden bu kadar sinirleniyorlar hala anlamıyorum. Davranışlarını kontrol edemiyorum. Ben trafik polisi değilim. Hiçbir trafiği ben yönetemem. O yüzden dedim ki boş ver Tuğçe. Sen kurallara uy, dikkatli git, dikkatli gel ve o olayı da orada bırak. Beşinci ve son durum. Elinden geleni yaptığın halde bir iş olmuyorsa onun için çok üzülme. Bu da benim artık hayat mottom gibi bir şey oldu. Evet, ara ara hala e, böyle bocalıyorum, tökezliyorum. Mesela bu kanalı ben yeni açtım, değil mi? Güzel güzel emek verdiğim videolar çekiyorum. Bakıyorum izlenmiyor, bakıyorum izlenmiyor. Sonra diyorum ki Tuğçe, sen bu video için elinden geleni yaptın mı? Evet yaptın. O zaman izlenip izlenmemesini bırakacaksın. O video zaten izlenecekse izlenecek, izlenmeyecekse sen günde yüz kere de baksan bu izlenme sayısına izlenmeyecek. Ve bu böyle günlük hayata indirgeyecek olursak birçok şey için geçerli. Sınavlar için geçerli, ev işleri için geçerli, bir şeyi kazanmakla ilgili geçerli. Mesela öğrenciler sınava çok iyi çalışıyor, çıkabilecek her türlü soruyu çözüyor. Fakat sınavda ne oluyor?
Hastalanıyor. O sınavı kötü geçiyor. Öğrenci arkadaş elinden gelenin en iyisini yaptı mı? Evet yaptı, çalıştı, günlük ödevlerini yaptı. Fakat o sınavda hasta olması onun elinde mi? Hayır. İşte ben bir şeyin olması için elimden geleni yapıyorsam yaparım. Sonra da ben o durumu akışına bırakırım ya da daha güzel bir deyişle Allah'a bırakırım. Zaten olacaksa olacak. Evet güzel arkadaşlarım, benim bu kontrol edemediğim durumlarla ilgili ufak ufak yaptığım çözümlerim bunlar. Umarım sizlere de ilham olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.